Yaklaşık beş yıldır ormanlardayız. Ee, aslında söyleyecek bir şey yok. Şu ormandaki canın, kimseye ait olmayan şu canın, şu bana sarılışı bile aslında her şeyin mesajı oluyor. Ee, tabii onu yormayayım, ben indireyim. Ee, biraz önce besledik. Ee, biz İstanbul Kuzey Ormanları'nda e, seksen kilometrelik yolu her gün durmadan e, sürüyoruz. E, ormanlara geliyoruz ve onların lokmalarını taşıyoruz. E, ben e, dört, dörde yakın üniversite bitirdim. Şu anda da öğretmendim, en son mesleğim. Lise öğretmeniydim ama şu anda veterinerlik okuyorum. Bunun nedeni de tedavi ücretlerinin fazla olması. E, çünkü ormanda kurtardığım bir cana ben mama verebiliyorum, e, kulübe yapıyorum ama e, tedavi konusunda zorlanıyordum. Bundan kaynaklı da veterinerlik okuma kararı aldım ki ben sayısal öğrencisi değilim. E, demek istediğim şey şu, yani akşam beşten sonra devlet e, veterinerlikleri genelde kapalı oluyor. Diyelim bir insan akşam beşten sonra hasta olduğunda doktora gidebiliyor ama bir hayvanın böyle bir koşulu, böyle bir imkanı yok. Özele gidiyor. Özelde pahalı oluyor. Sırf bu yüzden veterinerlik okumak istedim. Şu anda da okuyorum. Yakın zamanda da ücretsiz tedaviler yapacağım mezun olduktan sonra. Ee, ormanlarda böyle onların lokmaları veriyoruz yaz kış demeden. Çünkü bizler nasıl her gün yemek yiyorsak onların da her gün yemeğe ihtiyacı var. Sadece bir gün ya da hafta sonu değil, her gün. Biz bu araçla e, ta Gazi'den başlayıp Cebeci, Taş Ocakları, Pirinçli, Akpınar, Ağaçlı bütün bölgeleri beslemeye çalışıyoruz. Mama getiriyoruz çünkü mamanın e, kalitesi, vitamini hayvanlar için daha iyi. Yani buraya bazen görüyorum iyi niyetiyle bir et, e, ne derler, ekmek bırakıyorlar. Onu bile yiyor hayvanlar. Çünkü aşırı derecede burada açlar. Şirketlerde müdürlük de yaptım. İşte bir sürü bir koşuşturmanın içinde de oldum ama e, bence içinde bulunduğumuz bu dünya düzeninde ben merkezli bir hayat var. E, ben insanların içindeyken şehirde kendimi çok merkezde görüyordum ama hayvanların içine gelince aslında doğanın bir parçası olduğumu, e, insan hayvanlara baktığımda onlar sadece yemek ve su istiyor ve ısınmak istiyor ama insan hayatında hep bir şeylerin bir şeylerin daha olması gayreti içinde var olmanın, nefes alabilmenin bile çok kıymetli olduğunu algılamadan uzaklaşmışız. Ben doğanın içinde kendimin bunun bir parçası olduğunu, bir üstü olmadığımı ya da aşağısı olmadığımı fark ettim. Burada da birinin ayağı sakat, birinin kolu e, yaralı ya da birisi küçük, birisi büyük, birisi başka şekilde. Ama e, içinde bulunduğumuz dünya düzeninde hep bir rekabet, hep bir yarış var. E, bu benim manevi anlamda bakışım. Bir de onlar Allah'ın dilsiz dostları. Onların ağzı dili yok. Fark ettim ki ben eğer bir yere yardım edeceksem bu hayvanlar olmalı. Çünkü e, insan, en aç olan insan bile gelip sana ben açım diyebiliyor. Ama hayvanın böyle bir durumu yok. Yani gelip kendisinin işte aç olduğunu ya da e, ne bileyim durumunu sana anlatamıyor, paylaşamıyor durumunu. Biz Instagram kullanıyoruz. Instagram'da insanlar bize mama gönderiyor ya da işte ağaç gönderiyor, kulübe yapıyoruz. E, o yüzden Karamelek beslemeyi takip etmelerini isterim. E, çünkü e, bir kişi bile daha fazla olabilmesi, daha fazla cana ulaşmamız demek. Bir, bir başka canın daha doyması demek. Şimdi önümüzde kış, kar gelecek. Bu hayvanlara burada kulübe lazım, battaniye lazım, mama lazım. Ülkede, ülkemizde yani birçok kitap okuyup, birçok film izleyip, birçok tiyatro izlemek gibidir doğada onları anlamak. Onların gözlerindeki empati insanın insanı anlamasını da sağlar. Bizim hikayemiz bu, şu anda hepsi onlara.